Oluşabilsin.
Evet, üniversitelere yerleşmeler tamamlandı. Yerleşemeyenler için ikinci bir şans olan ek kontenjan başvuruları yapılacak. Doğru tercih edilecek garantisi ve özel bir eğitim arayan adayların kriterleri de artık çok farklı. Uluslararası bir üniversiteyi konuşacağız. Uluslararası Saraybosna Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Yücel Uğurlu stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Tabii uluslararası bir üniversite diyoruz. Birçok alanda yenilikler de içeriyor üniversite.
Evet.
Öncelikle üniversitenin vizyonu, misyonu nedir? Kuruluş amacından söz edelim.
Evet, üniversitemiz 2001 yılında kurulmuş olan Sedef Vakfı tarafından, Saraybosna Eğitimi Geliştirme Vakfı tarafından kurulmuş olan 2003 yılında Saraybosna'da kurulan bir vakıf üniversitesidir, bir özel üniversitedir. Üniversitemiz özgürlükçü, çağdaş, dünyaya açık, rekabete açık, özgür zihinli insanlar yetiştirmek, akademi dünyasına bu insanları katmak, dünyanın bu rekabet piyasasına bu insanları katabilmek, kendi bölgesine, Bosna'ya, bütün Balkanlara ve Türkiye'ye değerler katabilmek ve değer üretebilen bir üniversite olarak akademik dünyada yerini almak. Bizim genel anlamda vizyon ve misyonumuz bu şekilde. Diğer taraftan tabii bir de ikinci bir misyon olarak açıkçası Ali İzzet Begoviç'in bir anlamda onun özgürlükçü ve Bosna'ya kendisine vakfetmiş olan, kendisine adamış olan düşüncesini bir misyon olarak görüyoruz. Ve Bosna'ya hem de Türkiye'ye hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet, hangi alanlarda eğitim veriyorsunuz üniversitede?
Şimdi şu anda üniversitemiz hemen hemen her alanda, birkaç konu dışında hemen her alanda hizmet veriyor. 3 fakültemiz var. Bunlar Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi ve Ekonomi ve Yönetim Bilimleri. Bizdeki İktisadi İdari Bilimlere denk gelen fakülte. 14 ayrı programımız var. Bu programlarımız aslında 5 ayrı fakültenin örgütlenmesini esas alarak oluşturulmuş programlardan müteşekkil. Şu anda psikolojiden mimarlığa, mühendisliğin işte genetik ve biyomühendislik alanından elektrik elektronik mühendisliğine, İngiliz dili ve edebiyatından siyasal ve sosyal bilimler alanına kadar hemen her alanda öğrencilerimize yüksek öğrenim hizmeti sunmaktayız.
Evet, Türkiye'nin haricinde başka hangi ülkelerden öğrenci alıyorsunuz?
Şu anda 33 ayrı ülkeden öğrencilerimiz var. Tabii ki öncelikle Türkiye ve Bosna olmak üzere Bölgenin tamamına hizmet veriyoruz. Yani Makedonya, Arnavutluk, Kosova, Sırbistan'ın Sancak bölgesi, buralardan.
Hı hı.
Onun dışında Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan, Avusturya'dan Türk kökenlilerin de teveccühüne üniversitemiz şu anda kazanmış durumda.
Hı hı.
Azerbaycan'dan Suriye'ye, Mısır'dan Pakistan'a kadar ve Afrika'nın farklı bölgelerine kadar bütün dünyadan öğrencilerimiz var.
Daha çok Türk kökenli öğrenciler tercih ediyor.
Hayır, yani farklı ülkelerden, her milletten, her milliyetten insan var.
Hı hı.
Çok renkli ve çok sesli bir üniversiteyiz.
Hı hı.
Çok sesli renklilik anlamında söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Yoksa tabii ki tek ses var üniversitede <laughs> ve ahenk var.
Hı hı. Peki eğitim diliniz?
Eğitim dilimiz İngilizce. İngilizce konusunda son derece iddialıyız. İyi bir hazırlık okulumuz var. Yani dünyadaki örneklerle rekabet edebilecek düzeyde bir İngilizce eğitim veriyoruz.
Hı hı.
Akademik seviye anlamında bütün üniversitenin bir iddia sahibi olduğunu söylemek istiyorum. O iddiayı korumak için de başlangıçta alınan İngilizcenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Şu anda üniversite içerisinde tek dil İngilizce.
Evet, peki dışarıdan gelen öğrenciler için yurt ve barınma imkanı sağlıyor musunuz?
Tabii ki şu anda hem kız hem erkek öğrenci yurtlarımız var.
Hı hı.
Öğrencilerimiz açısından Bosna Hersek, Saraybosna şehri herhangi bir barınma problemi taşımıyor. Yani son derece kolay barınma imkanları bulunabiliyor. Yurtlarımız iyi ve konforlu. Yurtlarımızın dışında da şehirde kalmak istiyorum diyen öğrencilerimiz çok rahatlıkla düşük kiralarla ev tutabilirler.
Hı hı. Pahalı bir memleket mi?
Hayır.
Yaşam şartları nasıl?
Hayır, son derece rahat.
Hı hı.
Hayat standartları Türkiye'ye göre neredeyse başa baş diyebilirim ama alım gücümüz bizim oraya göre çok daha yüksek.
Hı hı.
Her şey hemen hemen çarşıda pazarda gördüğünüz üçte bir, bazı kalemlerde yarı yarıya inen rakamlarda.
Hı hı.
Tabi bu bizim aslında öğrenim ücreti konusuna da yansıyor.
Hı hı.
Öğrenim ücretimiz de Türkiye'deki emsallerine kıyasla çok daha düşük, makul bir seviyede.
Hı hı. Peki burs imkanı sağlıyor musunuz?
Tabii ki her fırsatta burs imkanı sağlıyoruz.
Hı hı.
Bizim vakfımız bu konuda neredeyse ya vakıf üniversitesi olmanın gereği neyse onu yerine getirmiş durumdayız.
Evet.
Vakfımız bu konuda son derece cömert davranıyor. %60 oranında şu anda bütün üniversite çapında burs uygulanıyor. Bunun içerisinde bölge ülkelerinin insanlarına yapılan özel bir indirim var. Yani bütün Balkanlara yapılan özel bir indirim var.
Balkan ülkelerinde. Hı hı.
Türk öğrencilerden ise hem ÖSYM kanalıyla %25, 50, 75 ve %100 burslu gelenler var.
Hı hı.
Ayrıca vakfımızın işte bölgenin şehit ve gazi çocuklarına, fakir ve himaye muhtaç çocuklarına elini uzattığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani burs imkanları elinden geldiğince yüksek tutuluyor. Ayrıca başarı odaklı olarak üniversitemize kabul edilmiş olan öğrencinin daha sonra burs kazanma imkanı her zaman için var.
Yani burssuz bir şekilde girdiği takdirde eğer başarılı olursa yine o halde de burs sağlayabiliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Tabii üniversite öğrencileri için eğitimin yanı sıra sosyal aktivite de çok önemlidir. Sosyal yaşam çok önemlidir. Bu anlamda ne gibi etkinlikler düzenliyorsunuz öğrencilerin yaşam alanı noktasında?
Evet. Şimdi bu konuyu farklı perspektiflerden cevaplamak mümkün.
Hı hı.
Akademik anlamda aktivite üniversitemizde çok yoğun.
Hı hı.
Hemen hemen her haftaya asgari bir uluslararası seviyede akademik organizasyon düşüyor.
Hı hı.
Dışarıdan çok sayıda ziyaret alıyor üniversitemiz. Yani popüler bir yer. Hem Türkiye'den iyi biliniyor hem de Bosna'nın bütün resmi kurumları tarafından biliniyor, tanınıyor.
Hı hı. Hı hı.
Oldukça popüler. Öğrencilerimiz açısından spor imkanları var. 72 bin metrekare alana kurulmuş olan, oldukça geniş bir arazi üzerine kurulu olan, yemyeşil, etrafı yemyeşil bir arazi üzerinde olan bir kampüse sahibiz.
Evet. Hı hı.
Şu an itibariyle 15 bin metrekare civarında bir kapalı alanımız var. Önümüzdeki ay yeni binamız da hizmete açılmış olacak. Öncelikli olarak bir öğrencilerimiz için bir spor salonu düşündük.
Hı hı.
Hemen üniversitenin ortasında sayılabilecek yeni binanın bir kapalı spor salonu düşündük. Onun dışında dışarıda yine spor salonlarımız var. Ve 15 civarında öğrenci kulübümüz var.
Hı hı.
Öğrenci kulüplerimizin şu ana kadar üretmiş olduğu ne tür program varsa bunlara destek olmaya çalıştık. Ama bu önümüzdeki yıl asıl yeni kulüplerin kurulacağını ve bütün bu kulüplerin de çok daha aktif bir şekilde yeni faaliyetler üreteceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu konuda da geçmiş tecrübem var. Onu da aktarmaya çalışacağım öğrencilerimize.
Hı hı. Evet, tabii tecrübe bu noktada çok çok önemli.
Sağ olun.
İş alanları da oldukça önemli tabii üniversite yaşamında.
Evet.
Bu anlamda staj ve iş olanakları sağlıyor musunuz öğrencilerin kendisini yetiştirmesi için ilerleyen yıllar için?
Evet, ona da şu şekilde bir cevap verebilirim. Bizim şu anda hem Eyüp'teki irtibat büromuzda hem de üniversitemizin içerisindeki çalışan personelin önemli bir kısmı kendi mezunlarımız.
Hı hı.
Bunun dışında mezunlarımızın birçoğu aslında üniversitemizden ayrılmak istemiyor. Saraybosna'dan ayrılmak istemiyorlar.
Akademik kariyer.
Ve evet, akademik kariyer yapmak için üniversitemizde kalmaya çalışanlar var, kalanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yüksek lisans ve doktora yaparak üniversiteyle irtibatını sürdürmeye çalışanlar var. Bunun dışında diplomalarımızın denkliği bütün dünyada geçerli şu anda.
Geçerli. Hı hı.
Türkiye'de hiçbir sorun yaşanmıyor denklikle ilgili olarak. Çünkü ÖSYM kılavuzunda 2005'ten bu yana biz varız.
Hı hı.
YÖK tarafından denkliğimizle ilgili herhangi bir sorun şu ana kadar hiç yaşamadık. Bu tanınırlık ve öğrencilerimizin dil becerileri, yüksek dil becerileri birçok noktada onların önünü açıyor.
Hı hı.
Şu anda dünyanın çok farklı yerlerinde öğrencilerimiz kendilerine hem kamuda hem de özelde istihdam imkanı bulabiliyorlar.
Hı hı. Peki son olarak çok kısa, öğrenciler Uluslararası Saraybosna Üniversitesi'ni neden tercih etmeli?
Evet, eğer yurt dışında eğitim almak istiyorsanız bence çok aşina olunan bir ortam. Türkiye benzeri ama dil bakımından farklı ve dilinizi geliştirmek için çok iyi imkanlı olduğu bir ortam. Birincisi bu. Güvenli bir ortam, bize çok benzeyen bir ortam. Ulaşımın çok rahat olduğu bir ortam. 1 saat 20 dakikada İstanbul Havalimanı'na iniyorsunuz. Çok yakın bir mesafe. Haftada 18 defa Türk Hava Yolları'nın seferi var. Onun dışında özel hava yollarının seferleri var. Yani Türkiye'nin içinden bir yer gibi ulaşım bakımından. ÖSYM'ye girmiş olup kazanan öğrencilerimiz bizi tercih edebiliyorlar. Ama bunun dışında ÖSYM'ye herhangi bir sebeple girememiş. Örnek veriyorum. O gün hasta olmuşsa raporla tekrar sınav sizin için yenilenmez. O gün hasta oldunuz, o şansınız bitti. Bizim üniversitemizde yeri hazır bu öğrencimizin.
Özel öğrenci olarak kabul ediliyor.
Normal kabul ediyoruz biz bu öğrencilerimizi.
Normal.
Veya sınava girmiş, istediği puanı alamamış, bir hayal kırıklığı yaşamış. Örnek veriyorum yani mimarlık okumak istemiş ama okuyamamış. Buyursun bir mülakatla, evet, biz öğrencilerimizi bizim üniversitemizde okumaya davet ediyoruz.
Kapınız herkese açık yani. Peki, Uluslararası Saraybosna Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Yücel Uğurlu, çok teşekkür ediyorum.
Buyursunlar. Ben de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Son bir söz olarak şu anda Eyüp İrtibat Büromuzda ve Saraybosna'da kayıtlarımıza devam ediyoruz. Ay sonuna kadar kayıtlarımız devam ediyor. Hem yüksek lisans hem doktora hem de lisans alanında lütfen öğrencilerimiz, aday öğrencilerimiz sayfamızı girip bir ziyaret etsinler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz.
Çok sağ olun.
Evet sayın seyirciler, ülkede bu sabahta araya gidiyoruz. 11'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Çocuğunuzu mikroplar.